Örnek veriyorum, bataryanın 2500 akım ömrü vardır. Bunu her taktığında bataryanın ömründen yer. En büyük hatalardan birisi bu. Batarya bitmeden ya da azaldı sinyalini görmeden takmamalıyız. Geceleyin mesela yatarken çok en büyük yapılan hatalardan biri budur. Takarsın gece yatarken sabaha kadar durur. Bu bataryaya yapılacak en büyük hatalardan biri. Bu bataryayı öldürür. Mümkün olduğunca 3 saat, maksimum 2,5 saat şarjda tutmalıyız. Zaten dolduğunda o şarjı çekmeliyiz. 1 amper olan şarj kablosunu kullanmalarını biz tavsiye etmiyoruz. Genelde 2 amper olanları kullanmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü 2 amper orijinale biraz daha yakın olduğu için şarj dolumu daha iyi oluyor. Yani genelde orijinal kullanırlarsa telefon kullanımı biraz daha yükseliyor yani. 1 amper şarj aletlerini kesinlikle kullanmasınlar. Bu telefonlarına yapılacak en büyük zarardan başka bir şey getirmez yani. Bataryalar 3 çeşit. A kalite, B kalite, C kalite. Şimdi garantisiz batarya kesinlikle kullanmasınlar. 6 ay garantiler var, 1 yıl garantiler var. Mümkün oldukça 1 yıl garantili batarya kullansınlar. Ve kesinlikle ve kesinlikle bataryaları kendileri değiştirmeye kalkmasınlar. Yanlışlıkla tornavidayı kaçırırlar, ellerindeki vidayı kaçırırlar ve patlamalarına sebep olur. Patlamaların birçok sebepleri o bataryaya materyal bir şeyin değmesi. Değdiği an bomba gibi patlar. Şu anda da orijinal batarya hiçbir şekilde gelmiyor. Bunlar madulleri geliyor. Orijinal diye şu anda satılan bataryaların hiçbir orijinal değil yani. Havalar soğuk olduğu zaman telefon kendi kendine kasma yapar, soğuktan dolayı olur. Bunu hemen tamircilere gitmelerine gerek yok. Birçok tamirci bunu düzelttim diyerekten geri veriyor, parasını alıyor. Tabii değiştirelim kardeşim.